Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyorum. Abimle ben varım. Şimdi kafa topu oynuyor. Telefon bende, ben oynuyorum. Yani benden başka oynayan yok. Bir abim oynuyor. Bir ben oynuyorum, bir de abim. Birinci golümüz bu. Şimdi ben kafayla vurdum ama olsun. Bir şey olmaz. Gene kafayla. Çok iyi bir gol attım ya. Gol! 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 Çok iyi gol attım. Yukarı bakarsan çekiliyor orası da. Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol. Şimdi gol. Yes. Golümü attım. Ya ne emoji atıyorsun abicim be? 5-1 yendik diye ağlıyorsun. Eyvah. <laughs> Böyle olur işte. Şuraya. Ko. Na, kafa topu. Arkadaşlar kafa topu kafayla oynanır. Çünkü kafayla oynanır. Kafa topu neyle oynanır? Kafayla. Woohoo, gol. Bir şut ve gol. Yes. <laughs> Gol attım. Oh, evet. Oha, 10. golüm. Son 19 saniye kaldı. Hop. Gene uzaklardan bir şut ama adam tuttu. Sen şimdi kendi kaleni açacaksın abiciğim. Sen tutmasan da olur. Ben gol yemedik ve gol attık. Çok iyiyim. Hadi. Hadi vurdum ve gol.
Evet arkadaşlar, 2 yenilmeme challenge.
İkinci videom yenilmeme challenge. Bunda amacım 20 gol atmak. Bakalım 20 golümü başarabilecek miyim? Bu ne ya? Böyle şey olmaz olsun. Evet arkadaşlar, yeniden geldim.
Gittiğim yollara dön bir Yollarında tozun
Arkadaşlar şarkı
Gittiğin yollara dön bir bak.
ama buluşum zor oldu.
Yollarında tozun olayım.
Eğer 100.000 abone gelirse bu videoyu, eğer 100.000 like gelirse bu videoya, bu videoyu gene yayınlayacağım. Üçüncü videosunu yayınlayacağım. Gene oynuyorum ve uzaklardan şut çekiyorum.
Gülüşüne kurban olayım.
Of of. Geldi üstüme geldi. Kaleni boş bırakma dayıcım.
Allah'ına kurban olayım.
Kurban olayım.
Bas bas kızım olayım.
Yat yat. Sorun yok arkadaşlar. Şimdi gene vuracağım. Şarkıyı kapattım. Oyunun kendi sesi. Evet, oyunun kendi sesi. Uzaklardan gene vuruyorum ve gol. Evet, tek ben oynuyorum. Amacım 20 gol atmak. Sence Montajın abi onu başarabilir miyiz?
Yaparsın.
Evet, yapabilirim herhalde. Demin 11 gol attım. Şimdi kaç gol atıyorum? Eğer bu videoda başaramazsam olsun. Kaçıncı videomda başarabilirim?
Oo, 8'e 0. Sen bu oyunda iyice prolaşmışsın Sıraç.
Evet. Olabilir. Çünkü çok iyi oynamıyorum.
Beni yener misin sen?
Yenebilirim.
Ya bak adama kaç gol atmışsın böyle sen.
Ben her zaman gol atıyorum.
Aha gol yedim be.
<laughs> Ama çok kötüydüm. Abi görüşürüz. Arkadaşlar kararımı değiştirdim. 13 gol atacağım. 13 golle şey yapacağım. Onun bana 5 gol atması. Ben 13 gol atacağım. Çünkü onu istiyor. Arkadaşlar bir şey oldu ama oyuna yeniden başlıyor. İnternetim de açık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.